Ekolojik baskı, yaprak, çiçek ve ağaç kabuğu gibi doğal malzemelerin kimyasal madde kullanmadan kumaşa iz bırakmasıyla elde edilen çevre dostu bir üretim tekniği malumunuz. Bu yöntem doğayla insan arasında sanatsal bir köprü kurarken sürdürülebilir üretimin de önemine dikkat çekiyor. Ürünler küresel ısınma, kimyasal kirliliğin arttığı günümüzde çevreye duyarlı bir alternatif sunuyor.
Doğayla insan arasındaki bağı sanatla görünür kılan, yaprağın damarından ağacın dokusuna uzanan bir iz, ekolojik baskı.
Ekolojik baskı yalnızca bir sanat tekniği değil, aynı zamanda bir farkındalık biçimi. Gelin doğayla temas eden bu üretim sürecine birlikte eşlik edelim.
Ekolojik baskı doğada var olan bitkiler, çiçekler, yapraklar ve bununla ilgili kumaş üzerine, deri üzerine yapılmış olan bir çeşit baskı türüdür.
Kimyasal boya kullanmadan, atık oluşturmadan üretmek mümkün. İşte bu teknik bize bunu bir kez daha kanıtlıyor.
Yapraklarımızı kumaşın üzerine palet gibi yerleştiriyoruz. Ondan sonra güzelce sarıyoruz, ısıtıyoruz ve sonradan da açıp sanatımızı en iyi şekilde icra ediyoruz.
Üretimde kimyasal madde kullanılmıyor, hiçbir sentetik renge yer verilmiyor. Renkler bitkilerin öz suyundan, desenlerse doğanın armağanı bitkilerden geliyor. Ve ortaya çıkan her ürün tek ve benzersiz olma özelliği taşıyor.
Yapılan bu çalışma kişilerin aynı ürünü kullansa da, aynı malzemeyi kullansa da, aynı çiçeği kullansa da yerleştirme şekli, kompozisyon şekline göre farkındalık ve farklılık gösteriyor.
Bir çanta özel bir teknikle ürettiğimizi Evet. Ekolojik baskı geleneksel tekstil boyamacılığına çevre dostu bir alternatif sunuyor.